Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle Borsa İstanbul'da teknik görünüme bakacağız. Ee, bugün kapanışımız geldi. bin dört yüz yirmi bir seviyesindeyiz. Ee, fiyat olumlu gözüküyor. Gidişat olumlu gözüküyor. Ee, burada bir desteğimiz vardı. Desteğimiz kırılmadı. Desteğimiz hala çalışıyor. Ee, normalde çünkü bin iki yüz elli altı seviyeleri falan gelmesi gerekiyordu. Desteğimiz tabii ki çalıştı. Şu an önümüzde bir direncimiz var. bin dört yüz kırk üç direnci. Burası önemli bir direnç. Ee, çünkü buradan sonra tekrardan yeni bir zirve denemesi yapacak. Yani bu direnç kırılırsa önünde herhangi bir direnç kalmayacak. bin beş yüz yetmiş dokuz bin beş yüz seksenlere kadar bir yükseliş yaşanabilir. Ee, şimdi peki piyasa nasıl gösteriyor bu durumu? Yani piyasa buna şartlandı mı diye bakarsak aslında şu an piyasa bunun için pek hazır değil. Yani, e, yeni bir zirve oluşumu, atıyorum bin yedi yüz doksan beş seviyelerinin gelişi için piyasa hazır mı? Borsayı etkileyen faktörler videomu izlediyseniz ki açıklamaya da bırakırım. Ee, öne, bizim borsamızı etkileyen faktörler, e, arz talep idi. Ekonomik verilerdi. Türkiye Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik verileri, gerilemesi veya ilerlemesi gibi. Şirket haberleri genelde, çünkü Borsa İstanbul yüz tane şirketin, e, toplam oluşumundan oluşan bir hani görünüm. E, beklentiler, spekülasyon, manipülasyonlar, siyasi olaylar, büyük skandallar, savaşlar, terörler, güçlü medya. E şimdi bakıyoruz arz talep konusunda. Kripto paralara aşırı bir arz var. Talep var daha doğrusu. Bu yüzden para borsadan parayı aldı, kriptolara biraz götürdü. Altında bir yükseliş başlıyor. Yavaş yavaş dolar sekiz yirmi dört seviyesine yükseldi. Ee, altına doğru biraz para aktı. Yani borsada para çıkışı çok yaşandı. Yabancı sermayenin de çıkışı fazla yaşandı. Ee, zaten dolarımızı tutan da tek şeydi, e, yabancı sermaye ve faiz. Yoksa daha fazla fırlar gider yani. Yani borsada şu an bakmamız gereken şey yabancı sermayenin ülkeye girip girmediği. Yabancı sermaye ülkemize giriyor mu? Önemli olan bu. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlar bu borsaya talep gösteriyor mu? İlgi gösteriyor mu? Pegasus'a, Türk Hava Yolları'na, Aselsan'a para yatırıyor mu? Biz bunlara bakacağız yani. Aa, teknik görünüm bir yere kadar. Zaten belli. Hani burada desteğimiz, direncimiz. Peki yani buraya, e, nasıl desem temiz bir şekilde, olumlu bir şekilde yükselebilecek mi? Buraya yükselir. Hani ben tahminimce, e, Bollinger Band'ı da tam oralara denk gelecek. Yani yükseliş şöyle yaşandığını varsayarsak. Ki biraz da aştığı da olmuş mesela bazen. Onda sıkıntımız yok.
Yani bin dört yüz kırk üç kırk beş civarı gelir. Kısa vadede gelebilir. Uzun vadede orta, yani daha orta vadede bakarsak yüzde on kadar yükselişle bin beş yüz yetmiş dokuz seviyesi gelebilir. bin beş yüz seksen diyelim biz ona hatta, hatta bin beş yüz doksan bile olabilir. Ama yani şu an gidişat yatay bir, e, hareket var. Yatay harekette alım satım yapılır mı? O size kalmış bir şey. Yatırım tavsiyesi veremeyiz tabii ki. Ancak borsadaki görünüm çok da aslında benim için iç açıcı bir görünüm değil. Ancak orta ve kısa vadede değerlendirilebilir hisseler var. Değerlendirilebilir yani. Ee, bundan sonra şey de yapabilirim. Hisse analizleri de yapabilirim. Yani şu an genel olarak Borsa İstanbul'a baktık sadece. Yani hareketi de kısaca göstermem gerekirse şöyle bir şey olabilir. Oradan şöyle bir şey olabilir. Oradan da şöyle bir şey yaşanabilir. Ee, şöyle de diyelim. Geri böyle yani. Görünüm bu şekilde gibi gözüküyor benim için. Yani buradan sonra bir düzeltme yapar diye düşünüyorum. Madem, e, yüksek denemeler yapacak. Yani dediğim gibi, e, hisseleri de analizini yapabiliriz. Bugün veya yarın bakalım. E, cazip hisselere bakalım veya korkutucu hisselere bakalım. Çünkü o hisselerde olan insanların da, e, bir bilgi bilmeye hakkı var. Yani mesela atıyorum Pegasus hissesi yetmiş beş T L'den işlem görüyor. Bu hisse atıyorum bakıyoruz teknik anlamda çökecek bir hisse. Bunun da paylaşımını yaparız. Çünkü o hissedeki olan insanlar da bundan faydalanmalı diye düşünüyorum. Bugünlük videomuz böyleydi. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamada bulunan Telegram grubuna katılmayı da unutmayın. Telegram grubunda da paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Oradaki kitlemiz arttıkça da zaten, e, hem sizin için bir sosyal, e, çevre oluşacaktır. Sorularınıza yanıt bulabilirsiniz. E, katılmayı da unutmayın diyelim. İyi günler, hayırlı Ramazanlar.